İkinci Mehmet, Fatih Sultan Mehmet. İstanbul'un fethi gerçekleşmiş bu dönemde yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde Fatih Sultan Mehmet o dönemde yirmi bir yaşındaydı. Bu dönemde hazırlıklar yapılmıştı. Şahi topları dökülmüş. Rumeli Hisarı yaptırmıştı. Boğaz Kesen Hisarı olarak da ifade edilir. Anadolu Hisarı Yıldırım Beyazıt, Rumeli Hisarı Sultan Mehmet döneminde yaptırılıyor. Karamanoğulları Beyliği ile saldırı olmaması için anlaşma yapılmış bu dönemde. Mora Yarımadası Yunanistan'dan, Trabzon alınmış, Kırım bu dönemde alınmış, Karadeniz Türk Gölü olmuştur. Yunanistan, Sırbistan, Bosna Hersek, Eflak, Boğdan, Romanya, Memleketeyn, Arnavutluk, Ege Adaları bu dönemde alınmış. Sırbistan, Belgrad hariç, Ege Adaları, Rodos hariç alınmış. İtalya seferi yapılmıştır bu dönemde. Bu sefere Otranto seferi diye geçer. Bu dönemde Otranto Kalesi alınmış. İlk kez imtiyaz Venediklere tanınmış ekonomik anlamda. Fatih Sultan Mehmet döneminde ilk altın para bastırılmış. Dinar, sikke-i hasene olarak da ifade edilir. Sahn-ı Seman medreseleri de bu dönemde açılmıştır. Ali Kuşçu da medresesinin başına hoca olarak tayin edilmiş. Devlet sadece padişahındır bu dönemde denilmiş. Kardeş katli yasallaşmıştır bu dönemde. Burada bahsedilen Sahn-ı Seman Medresesi'nin açılması, Ali Kuşçu'nun buraya gelmesi, başına geçmesi hem yazılı sınavlarda hem de mülakatlarda sık sık sorulan sorular içerisinde yer alıyor hocalarım. Kanunname-i Ali Osman, Osmanlı kanunları bu dönemde çıkartılıyor. İkinci Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet döneminde saray dışı evlilik yasaktır. Sancağa çıkmak zorunludur. Cülus yasaldır. Bahşiş zorunludur. Müsaadere yasaldır. Mala el koyma müsaadere usulü olarak da söyleniyor. Divana sadrazam başkanlık edecek denilmiştir. Kasr-ı Adil padişahın divan toplantılarını izlediği gizli odadır. Divana sadrazam başkanlık ettiği için zaman zaman padişah buraya gelir ve toplantıları izlermiş, dinlermiş daha doğrusu. Fatih Sultan Mehmet'in mimariye katkısı Topkapı Sarayı, Fatih Camii Külliyesi, Eyüp Sultan Camii Türbesi, Kapalı Çarşı, Mısır Çarşısı, Kilitbahir Kalesi olmuş. Bu dönemde Otlukbeli Savaşı yapılıyor Osmanlı Akkoyunlular arasında ve Osmanlı Devleti bu savaşı kazanıyor. İkinci Beyazıt dönemi Sofu. Cem Sultan olayı. Bu Cem Sultan Karamanoğullarına sığınır. Cem Sultan daha sonra Memlüklere sığınır. Cem Sultan Rodos şövalyelerine sığınır ve Papa'ya götürürler. Dolayısıyla olay iç mesele iken dış mesele olmuştur. Cem Sultan olayı ikinci Beyazıt döneminde yaşanmıştır.
Osmanlı Devleti'nin yükselme döneminde duraklama dönemi olarak bilinir. Karamanoğulları Beyliği'ne bu dönemde son vermiştir. Endülüs'teki Müslüman ve Yahudileri Osmanlı'ya getirtmiştir ikinci Beyazıt. Oğlu Yavuz tarafından tahttan indirilmiş. Bu dönemde Şahkulu isyanı yaşanıyor. Anadolu'da çıkan ilk Şii isyanıdır. Şahkulu isyanı, Şeyh Bedrettin isyanı ilk dini içerikli isyandı. birinci Mehmet döneminde yaşanmıştı. İlk Şii içerikli isyan da Şahkulu isyanıdır. İkinci Beyazıt döneminde yaşanmış. Osmanlı Haçlı Savaşlarını biz kuruluş döneminden itibaren Sırp Sındığı Savaşı, Niğbolu Savaşı, Varna Savaşı, birinci Kosova Savaşı, ikinci Kosova Savaşı, bu kısımlar kuruluş döneminde yapılan biliyorsunuz savaşlarıydı. İnebahtı ve Preveze Savaşları ise daha sonra denizde yapılmıştı. Osmanlı donanmasının yandığı savaşlar ise İnebahtı, Çeşme, Navarin, Sinop olayları olarak da karşımıza çıkıyor. Sık sık soru çıkan padişahlardan bir tanesi Yavuz Sultan Selim Han dönemi. Yeniçerilerin desteğiyle tahta çıkmış birinci Selim, Yavuz Sultan Selim, Bozoklu Celal isyanı bu dönemde yaşanıyor. Yozgat ilk Celali isyanı olarak da karşımıza çıkıyor. Dini içerikli bir isyan. Çaldıran Savaşı bu dönemde yapılmış. Osmanlı Devleti ile Safeviler, Şiiler arasında yapılıyor. İran merkezli bir savaştır. Bu savaşta Safeviler savaşı kaybediyor. Şah İsmail Osmanlı Devleti kazanmış. İran hakimiyet altına alınmış. Şii tehlikesi yok edilmiştir. Biraz önce de bahsetmiştik. Turnadağ Savaşı Osmanlı Devleti ile Dulkadiroğlu Beyliği arasında yaşanmıştı. Maraş'ta yapılan bir savaş ve Osmanlı Devleti savaşı kazanıyor. Önemi ise Dulkadiroğullarının alınmasıyla birlikte Anadolu'daki Türk siyasi birliği sağlanmıştır. Yavuz Sultan Selim Han döneminde yaşanmış önemli iki tane savaş var. Bu savaşlar sık sık soru olarak da karşımıza çıkıyor. Osmanlı Devleti ile Mısır merkezi kurulmuş Memlük Devleti arasında yaşanmıştır. İkisi de Türk Devleti. Suriye dolaylarında, Halep dolaylarında yapılmış bir savaştır. Mercidabık Savaşı bin beş yüz on altı yılında yapılmış ve Osmanlı Devleti bu savaşı kazanıyor. Daha sonra Osmanlı birlikleri e, ilerleyerek Mısır önlerine kadar gelmişler ve Mısır'da Ridaniye Savaşı yapılmış. Osmanlı Memlük Devleti ve Osmanlı Devleti bu savaşı kazanmıştır. Bu iki savaşın önemli sonuçları var. Memlüklü Devleti yıkılıyor. Suriye, Filistin, Hicaz, Mekke ve Medine'nin koruyuculuğu Osmanlı Devleti'ne geçiyor. Mısır, Yemen, Habeş, Etiyopya bu dönemde alınmış. Baharat yolunun kontrolü Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. Ridaniye Savaşı'nın bu yönden çok önemli olduğunu söylemiştik. Halifelik Osmanlı Devleti'ne geçmiştir gene Ridaniye Savaşı'yla Abbasilerden. Hicaz'dan kutsal emanetleri İstanbul'a getirilmiştir gene bu dönemde.
Birinci Süleyman, Kanuni Sultan Süleyman, Macaristan, Cezayir, Trablusgarp, Belgrad, Sırbistan, Rodos, Ege Adaları, Nahçıvan, Bağdat alınmıştır bu dönemde. Fransa'ya kapitülasyonlar verilmiştir. Fatih döneminde Venedik'e verilmişti. Fransa'ya bu dönemde kapitülasyonlar verilmiş. Ticaret Haçlı Birliği'ni engellemek için Alman seferi yapılıyor. İstanbul Antlaşması Avusturya ile ilk antlaşmadır. İstanbul Antlaşması. Osmanlı Avusturya üzerinde üstünlük kurmuş. Osmanlı Sadrazamı Avusturya Kralı'na denk sayılmıştır. İstanbul Antlaşması ile Kanuni Sultan Süleyman Han dönemi. Bu dönemde İran seferi yapılıyor. Amasya Antlaşması yapılmış. İran'la ilk antlaşma olarak da karşımıza çıkıyor bu. İsyanlar: Ahmet Paşa Mısır isyanı, Canberdi Gazali Mısır isyanı, Baba Zünnun Anadolu, Kalenderoğlu Anadolu isyanlar. Mohaç Meydan Savaşı bu dönemde yapılmış ve Macaristan alınmıştır. Mohaç Meydan Savaşı ile en kısa süren savaş Meydan Savaşı olarak da tarihte bilinir. Mohaç Meydan Savaşı. Birinci Viyana Kuşatması bin beş yüz yirmi dokuz yılında gerçekleşiyor Avusturya ve başarısız oluyoruz. Gene bu dönemde Preveze Deniz Zaferi yaşanmış. Osmanlı Haçlılarla yapılan bir savaş. Barbaros Hayrettin Paşa Andrea Doria komutasındaki gemileri yok etmiş ve Osmanlı Devleti bu savaşı kazanmıştır. Akdeniz bu savaşla Türk Gölü haline gelmiştir. yirmi sekiz Eylül Donanma Bayramı olarak da bilinir. yirmi sekiz Eylül bin beş yüz otuz sekiz Preveze Deniz Savaşı. bin beş yüz altmış yılında Cerbe Zaferi kazanılıyor. Tunus yakınlarında bir adadır. Akdeniz'de İspanyol kuvvetlerinin çektiği, başını çektiği bir Haçlı donanması oluşturulmuş. Bu bin beş yüz altmış yılında bu savaşla Haçlıların büyük birçok gemisi batırılmış. Kuzey Afrika'nın güvenliği bu şekilde sağlanmış. Gene bu dönemde Malta kuşatması yapılıyor ama başarısız oluyor. Turgut Reis burada vefat etmiş. Dört sefer Hint deniz seferleri yapılıyor. Coğrafi keşiflere önlem amaçlı. Piri Reis başarısız olduğu için idam edilmiştir. Son seferi Zigetvar, Zigetvar seferidir Macaristan'a ve burada vefat etmiştir Kanuni Sultan Süleyman Han. Sokullu dönemi sadrazam olarak görev yaptı on dört yılda. Önce birinci Süleyman yani Kanuni Sultan Süleyman, ikinci Selim, Sarı Selim ve üçüncü Murat dönemlerinde e, sadrazamlık yapmış. Bu padişahlar sefere çıkmamış. Sokullu'nun ölümüyle yükselme dönemi de sona ermiştir. Buradan bu kısımdan zaman zaman sorular geldi. Özellikle Kıbrıs'ın alınması bin beş yüz yetmiş bir ikinci Selim döneminde yaşanmıştır. Tunus, Sakız Adası, Yemen bu dönemde alınmış. Sınırlar Orta Avrupa'ya kadar genişlemiş. Selimiye Camii bu dönemde yaptırılmış. Selimiye Camii'ni yaptıran ikinci Selim'dir.
Yavuz Sultan Selim değil, ikinci Selim'dir. Mimar Sinan yapmıştı biliyorsunuz. Mimar Sinan'ın ustalık eseri olarak da bilinir. Bu dönemde İnebahtı Deniz Savaşı yapılıyor Osmanlı Devleti ile Haçlılar arasında. Ali Paşa bir tarafta, Andrea Doria diğer tarafta. Osmanlı donanması bu dönem bu savaşta yanmıştır. Kılıç Ali Paşa kurtulmuş. Cervantes savaşa katılıp esir düşmüştür. Sayın hocalarım bakın şu kısım mesela sınavda soruldu. İnebahtı Deniz Savaşı'na katılarak e, katılan, işte savaşa katılıp esir düşen yazar kişi kimdir diye sormuştu. Cervantes sınavda soruldu. Üçüncü Murat dönemi Osmanlı'nın en geniş sınırlara ulaştığı dönem üçüncü Murat dönemi. Fas alınmış, Ferhat Paşa Antlaşması yapılmış, Doğu'da en geniş sınırlara ulaşılıyor. Bu dönemdeki projeler Süveyş Kanalı projesi, Akdeniz projesi. Bir diğer proje Don Volga projesi. Amacı Karadeniz ve Hazar Denizi'ni birleştirmek. Don Volga projesiyle Rusya'ya karşı önlem almak için yapılmış. Orta Asya ile bağlantı kurmak, İran'la savaşta donanma kullanabilmek. Don Volga projesi de bin dokuz yüz elli üç yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği tarafından gerçekleştiriliyor. Gene bir Marmara projesi var. İzmit Körfezi ile Sapanca, Sapanca Gölü'nün bağlanması burada hedeflenmiş.
Kanalımızı takip etmeyi, yapmış olduğumuz çalışmaları kaçırmamak adına sizlere tavsiye ediyorum. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar.